Aa!
Abi aman abi. Lan serbest.
İyiyim iyiyim, toparlarım. Ananı sikeyim. Lanetlendik biz galiba ya.
Sen bunları da al.
Ver abi ver. Ne koyayım ya.
Ben hastaneden sonra orada dinlenip yatarım.
Tamam abla tamam. Ben bir araba çözeyim. Orospu ananı sikeyim. Ah! Kaşarlar!
Orospu çocuğu.
Ah! Ananı sikeyim.
İn lan orospu çocuğu. Gel gel buraya gel gel gel. Amına koydum seni şimdi.
Amına koydum.
Gel gel sen de gel.
Ah! Dündar kız ölüyor. Dur. İn lan. Dündar hala kovalıyor. Sikeceğim. Dur birader. Aha onu bayılttı mı? Aa indi. Dündar! Geliyorum şimdi, bekle abla. Neredesin?
Geldim. Geldim geldim.
Neyle, ge neyle geldin? Bir araba var altımda, seni almaya geliyorum. Neredesin?
Benim de altımda araba var. Adamı dövdüm geldim.
Ben de ayrı araba aldım. Bir tane daha aldım. Bir sürü arabamız oldu. Şu kadını hastaneye götür. Beste ablayı al, ben gidiyorum. Şu telefonu kapat. Kapat amına koyayım.
Beste ben şimdi seni alacağım.
Lan nereye gidiyorsun? Allah'ım. Lan var arkada araba var. Arkada araba. Arkada araba var. Arkadakini ben çaldım, al. Arkadaki araba. Abim. <laughs> Ya ne yaşanıyor amına koyayım sabah sabah. Ne yaşıyoruz ya? Eh? Çok şükür. İn lan. Ne koydum? Hayır sakın. Sakın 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 sakın. Hayır. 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 Amına koyayım kalk. Hayır. Amına koyduğumun oğlu seni. Orospu çocuğu. <laughs> Oh. Orospu evladı.
Aa. Ölümün, feleğin, her şeyin çemberinden geçtim. İki dakikada nereden nereye geldik? Ananı sikeyim ya.